Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte o kadar efsane bir oyun oynuyoruz ki. Oyunumuzun adı Car Driving Online arkadaşlar. Oyunda ne isterseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Ev yapılabiliyor, spor yapılabiliyor ve daha fazla özelliği vardır umarım da ben bilmiyorum. Ee, bana da bir arkadaşım önerdi. Ve bu oyun online'da oynanabiliyor arkadaşlar. Eğer isterseniz ilerleyen dönemlerde arkadaşlarımla da gireriz. Hadi gidelim bakalım bu oyun nasılmış. Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Burada bir Murat yüz yirmi dördümüz var ama niyeyse araba hasarlı. Şuradan isim ayarlayabiliyor muyuz? Güncellemeleri görebiliyoruz. Versiyon bir nokta ikideymişiz. üç yeni araba gelmiş. Toyota Supra ve diğer iki arabayı bilmiyorum. Interface update gelmiş. M P K P. Bug'lar temizlenmiş. Misyonları geçme özelliği falan gelmiş. Arabalarda geçemiyoruz. Ha, dealer. Bu var. Fiat bir şey de bunun adını tam bilmiyorum. Bu var. B M W E otuz var arkadaşlar. B M W var gene. Bunu bilmiyorum. Ford Mustang var arkadaşlar. Bunu da bilmiyorum. Lamborghini Gallardo muydu? Öyle bir araba var. Golf var. Bu ne? Bu ne? Porsche herhalde. Aynen Porsche da tam markasını bilmiyorum. Panamera falan var. Bunun da markasını bilmiyorum. Mitsubishi e, Evol-, Evolution miydi? Öyle bir araba bu. Tam markasını bilmiyorum. Ferrari ama yeşil renk hiç yakışmamış. E, Toyota G T bilmem bir şey de bu da tam bilmiyorum. Bu da herhalde Mercedes'in bir çakması arkadaşlar. Ee, Toyota bir şey de bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Supra.
Yo, is that a, is, is, is that a, is that a, is that a, yo, is that a Supra?
Toyota Supra. Ve gene emek fakir aracı Toyota ay Tofaş Serçe.
İngilizce her her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
Yok, Murat yüz yirmi dört lan. Kafam iyice karıştı arkadaşlar, kusura bakmayın. Arabamızı satabiliyoruz ama gerek yok. Arkadan çekişmiş ara, itişmiş araba.
İngilizce her her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
Çekiç mi itiş mi bilmiyorum. Bugün niyeyse konuşamadım. Select car dedik. House, evim bu. Yeni ev alabiliyor muyum? Alamıyorum. Benim on dört bin param var. Evimizi döşeyebiliyoruz. Yalnız benimki barak olduğu için döşenmiyor. Tuning kısmından aracımızı geliştirebiliyoruz arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Mesela motoru geliştirelim. Ee, gearbox'ını, frenlerini, tekerlerini falan, ağırlığını falan geliştirebiliyoruz. Buradan aracım, aracımızı boyayabiliyoruz. Kornasını değiştirebiliyoruz. Neon takabiliyoruz altına. Belli olmuyor ama takabiliyoruz herhalde. Plakasını değiştirebiliyoruz ama Maleo güzel güzel de ben FarzetKi yazacağım arkadaşlar. Bu arada hala FarzetKi indirmediyseniz indirme linki açıklama kısmında var. Sizler de indirip oynayabilirsiniz FarzetKi. Gayet güzel bir oyun. Yalnız FarzetKi sığmadı. Neyse Farzet olsun, bir şey olmaz. beş yüz paramızı verdik. Spoiler takabiliyoruz. Spoiler,
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
spoiler gerçekten büyükmüş. Egzoz değiştirebiliyoruz. Çatısına port bagaj yapabiliyoruz. Taksi, polis falan yapabiliyoruz. Öne de bir şeyler yapabiliyoruz. Tekerler. Jantları değiştirebiliyoruz. Jantların büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz. Üf, tam arazi arabası olmadı mı? Tam arazi arabası olmadı mı arkadaşlar? Ya da şöyle ufaltabiliriz. Komik duruyor, reset diyelim. Yes. Buradan tekerin rengini değiştirebiliyoruz büyük ihtimal, aynen. Hem ön teker hem de arka tekere rengini değiştirebiliyoruz ama ben beyazı sevdim. Çıkartma ekleyebiliyoruz. Güzel bir şey. Güzel. Yani birçok özelliği var. Yazı falan ekleyebiliyoruz. Hadi yazı da ekleyelim. Yine FarzetKi yazacağım. FarzetKi bu aşkı yaşamadık hiç. Öyle yazayım.
Yaşamadık hiç. Onu da yazamadık. Sığmıyor arkadaşlar. FarzetKi yazalım. Okey. Şöyle cama doğru, cama yapışıyor mu? Cama yapışmıyor. Şöyle beyaz olsun. Şöyle bembeyaz olsun. Parlak olsun. Şöyle bunu biraz kalınlaştıralım. Şöyle büyütelim. Nasıl büyüyor bilmiyorum ama.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha, şuradan büyüyormuş. Tamam. Aracımızın adı FarzetKi. Evet. Bir FarzetKi yazısını şuraya ekleyelim. Tamam. Online'a girersek Farzetki'nin reklamı olmuş olur. Güzel olur. Ee, na-, nasıl? Tike bastım. Heh. Evet. FarzetKi. Güzel oldu. Bağcık diyelim. Ayarlarımız var. İsmimizi değiştirelim. Ee, M C Mustafa Y T yazalım. Submit diyorum. Okey, adım M C Mustafa oldu. Grafiklerimiz en üst seviyede. Ee, trafik en üst seviyede. Multiplayer şeyimiz, e, Türkiye. Close. E, play diyelim. Park görevlerimiz var. Stand görevlerimiz var. Yarış görevlerimiz var. Single player ve multiplayer var. Bir park görevi yapalım. Ben bayağı bir yapmışım. Ama size göstermek için şunu açayım. Arabamızı çalıştıralım. Oyun Ruslar tarafından yapılıyor herhalde. Çünkü araçların direksiyonu sağlam ve bu nasıl bir hata abi? Bir hatayla karşılaştık ama inşallah geliştirici ekip ilerleyen zamanlarda toparlayabilir.
Hemen şöyle sinyalimizi verelim, dönelim. Evet. Dikkatli kullanalım arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Kaza yapmayalım. Abi arkadaki FarzetKi yazısı bayağı güzel duruyor ama iyisi yok. Siz onu FarzetKi olarak varsayabilirsiniz. Hemen şöyle bir geri vitesi takalım. Ve hemen aracımızı park edelim. Yukarıdaki sayaç yüzde yüz olduğunda bitiyor. Hadi. Evet, yaptık. Ee, niye olmadı? İstop mu edeceğiz? Aynen, istop etmemiz gerekiyor. Şöyle start diyelim. Diyelim ne la? Diyorum. Evet, bize bir bu sefer bize bir Mitsubishi Evolution verdi ve güzel görünüyor. Grafikler falan efsane.
Nice.
Hemen şuraya gaza basalım. Evet, Maleo yazıyor ama ben FarzetKi yazmasını tercih ederdim. Evet, geçemedik. Niye geçemedik bilmiyorum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şöyle vitesi geri al, takacağım ve geriden başlayacağım arkadaşlar. Oyun bize on saniye içinde geçmemizi istiyor. Bakalım geçebilecek miyiz? Geçemeyeceğiz büyük ihtimal ama. Evet, on beş saniye oldu. Şuraya atlayabilirsek yirmi saniye oldu. Evet, bir yıldız aldık. Evet, tekrardan Maleo yazıyor ve Maleo yazmasını istemiyorum abi. Ben FarzetKi yazmasını istiyorum arabamda. Evet, grafikler gerçekten dediğim gibi hoş görünüyor. Biraz G T A dört grafiklerini andırıyor. Ee, kimle yarışıyorum bilmiyorum. Zamana karşı yarış herhalde. Trafik tersten akıyor. Trafiğin tersten akması pek de iyi değil. Biz çünkü Türk milleti olarak, e, sağdan akan trafiğe alışmış bir milletiz. Multiplayer'ına girelim. İki kişi var. Yani iki tane oda var. Biri beş, biri de, e, e, bir kişi varmış. Şöyle üsttekine bir tıklayalım ve join'e tıklayalım bakalım. Dediğim gibi eğer beğenirseniz ilerleyen günlerde arkadaşlarımla da çekeceğim. Bakalım multiplayer'de nasıl bir aksiyona girebiliyormuşuz. Hep beraber öğrenelim. Evet. Araçtan inebiliyoruz. Evet, bu benim evim. Her ne kadar eve benzemese de benim evim.
Evet, aracım çok güzel gözüküyor. FarzetKi falan yazıyor. Arabamıza binemiyoruz. Neden binemiyorum? Ha pardon. Şuradan bineceğiz. Doğru ya. Evet, arabamızı çalıştıralım. Haritada birçok şey var. Ee, biz spor aleti, spora gideceğiz. Sporda burada, insanlar da yukarıda. Bir, bu multiplayer'a girmemiz iyi oldu çünkü single player da aynı arkadaşlar. Fark eden bir şey yok. Tek fark eden trafik var. Biraz oyun kasabilir. Hani ben de kasmıyor, akıcı ama sizde kasabilir. Hani görüntü kasabilir biraz. O yüzden kusura bakmayın. Farklı haritalar var. Dağ haritaları falan, offroad falan yapabileceğiniz güzel haritalar var. Ee, taksicilik görevi falan var diye hatırlıyorum ama tam da bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi oyunda daha yeniyim, bana da arkadaşım tavsiye etti. Şimdi biz ne tarafa gidiyoruz? Bir dakika bir bakalım. Tamam, buradan e, sağa doğru yardıracağız. Oradan da gideceğiz. Evet, gidiyoruz. Yani yolun üstünde yağmur damlacıkları falan olması güzel bir şey arkadaşlar.
Nice.
Hemen şöyle soldan doğru yardıralım. Bakalım multiplayer'da spor yapmamıza izin verecekler mi? Yok, daha ileri.
İngilizce her hepsi arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
Daha ileriymiş. Bir de konuşabilirsem. Evet, spor aleti zaten karşıda var. Spor aleti ne var? Spor yeri, gym. Hemen şuradan sola dönelim. Evet, sola döndük. Hemen şuraya bir park edelim. Arabadan inelim ve gym'e girelim. Evet, gym'e giriyoruz. Geldik. Şimdi arkadaşlar gym'e geldik, tamam mı? Burada ne yapabiliyoruz? Tek bir şey yapabiliyoruz. O da ağırlık kaldırmak arkadaşlar. Başka bir şey yapamıyorsunuz. Hemen şöyle basalım. Bunların ikisine de çift tıklayınca böyle kas çalışabiliyorsunuz. Hepsi de aynı arkadaşlar bu arada. Fark eden inanın hiçbir şey yok. Şöyle biraz e, çalışalım. Hadi. Hadi çalışalım. Oyun bayağı keyifli arkadaşlar. İndirme linki açıklama kısmında var. FarzetKi'nin indirme linki açıklama kısmında var. İndirmeyi unutmayın.
Bize diyor ki çok yoruldun. Ee, daha sonra tekrar gel diyor. Finish'e basıyoruz. Bakalım bunlara gel girebiliyor muyuz? Aa, diyor ki çok yoruldun. Daha sonra tekrar gel. Bu rotate neymiş bilmiyorum. Bunlarla bir aksiyona giremiyoruz arkadaşlar. Koşu bandıyla falan ya da buradaki hiçbir şeyle aksiyona giremiyoruz. Ee, şöyle aracımıza geri dönelim. Ee, son olarak da bir de single player'ını da göstereyim. O da yani eksik kalmasın. Bu arada arabanın e, e, kaputunu açabiliyormuşuz. Ben de daha yeni öğrendim. Bagajını da açabiliyor muyuz? Bagajı açılmıyor. Ee, birçok haritamız var. Mesela Bolivya çok güzel bir harita gibi görünüyor. Burada Los Carlos diye bir şey varmış. Carolais diye. New Delhi var. Biz Bolivya'ya Bolivya'ya gid Bol
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Ben neredeyim lan? Neredeyim lan?
Bolivya'ya girelim. Evet, Bolivya. Evet, oyunumuz yüklendi. Benzin alma da varmış arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Oyunu yavaş yavaş öğreniyorum. Arkada bir tane adam var. Ona doğru gitmek istiyorum. Bu arada burada e, direksiyon sağda. Yani mekana, gö- mekana göre direksiyonların konumu değişiyor arkadaşlar. Bunu da öğrendim. İyi oldu. Hemen şöyle bir şu adamın yanına gitmek istiyorum. Taksi diyor ama bakalım adamı bir yere götürecek miyiz? Evet, tık, bir dakika. Start taxi diyelim. Yes diyelim. Bakalım ne olacak. Evet. You have taxi hmm, passenger. Sen diyor şu an taksi e, nasıl diyeyim, taksi şeyine sahipsin. Onu diyor yukarı götür diyor.
Allah Allah! <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bu burası uzun sürecek. Bu yüzden hızlandıracağım arkadaşlar. Hadi bakalım bu adamı götürelim. Bu arada hızlandırmadan önce arabanın kirlenmesi falan bayağı güzel. Ee, evet hemen şöyle şuradan bir gidelim. Videomuzu da hızlandırıyorum.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why.
I'm just sad to say I'm sorry, so lie, pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize.
Oy. Evet arkadaşlar, zor bir yere geldik. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Yani bu haritada arkadaşlarımla beraber e, buraları geçmeyi isterdim. Yani isterim. Tabii arkadaşlarım da gelmek isterse. Evet, rahat bir şekilde geçtik. Yola devam.
Life kept spitting at my feet and forced me down.
Oy oy oy. Arkadaşlar şu geçtiğimiz yerlere bakar mısınız? Gerçekten muazzam görünüyor. Keşke grafikleri biraz daha iyi olsaymış. Yani bu ne bileyim. Yani biraz tuhaf görünüyor gözüme. Adama çarpabiliyoruz mu? Çarpamıyoruz. İçinden geçiyor. Güzel. Ee, tamam, yola devam.
I'm too sad to say I'm sorry, so lie and pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. Whoa, whoa. I'm sick of all these lies. Don't care if I capsize. There's nothing left for me to hide. Don't wanna live a lie. Too many lows, too many highs, too many things to criticize. So I leave it all behind. Don't wanna live a lie. A lie. No, don't wanna live a lie. We'll live a lie. Ooh, I'm sick of all.
Evet arkadaşlar, yüzük yüzük kuyruğuna geldik. Neredeyse bitti, finish yazıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet, finish yazdı, geldik. Uh, başardık arkadaşlar. Adamın buraya bırakıyoruz. Evet, bırakalım. altı dakikada geldik. yirmi üç dakikadır videodayım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.